İnternete düşen malum videolar sonrası açıklamalar ard arda geldi. Dün gece İçişleri Bakanı Süleyman Soylu kameraların karşısına geçti. Soylu yaşananları değerlendirirken hedef ben değilim Türkiye dedi. Soylu iddiaları başlık başlık anlatırken sözleri yeni güne damga vurdu. Siyaset bugün o açıklamaları konuştu.
Özne ben değildim canım. Hedef Türkiye.
İçişleri Bakanlığı'nın yalnız olmadığını özellikle ve önemli ifade ediyorum. Bu meselede tarafsız kalmak, köhne köhne tribünde oturup üç maymunu oynamak, Türkiye'ye kastetmek için kullanılan ve kiralanan çevrelere destek vermektir.
Hukuki yollarda her gerekeni yapacağız. Suç örgütü liderinin burada söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden özür dileyecek. Adalete teslim olacak. Kuzu kuzu cezaevine girecek ve cezasını çekecek.
Ard arda açıklamalar, ortaya atılan iddialar.
Ellerini ovuşturanlara, fırsat kollayanlara, zemin yoklayanlara taviz veremeyiz, buyur edemeyiz, göz yumamayız.
İnternete düşen videolar sonrası gözler İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'daydı.
Türkiye'ye güya kendi adına bir vesayet ortaya koymaya çalışıyor. Neredeyse herkese ipiniz elimde diyor. Tam da bu bir operasyon. Özne ben değildim canım. Hedef Türkiye.
Soylu Habertürk televizyonunda gazetecilerin sorularını yanıtladı. İddiaları başlık başlık anlatırken sözleri yeni güne damga vurdu.
Türkiye daralsın, ekonomik olarak küçülsün, hareket kabiliyeti olmasın. Türkiye'nin kendine ait bizim istediğimiz bir anayasası olsun. Türkiye, Suriye, Lübnan, Irak gibi benzer ülkelerin konumuna düşsün ve biz burada her şeyi istediğimiz gibi yapabilme kabiliyetine sahip olalım.
Soylu Türkiye'nin hedef alındığını vurguladı.
İddiaları ve iftiraları tamamen boş olsa da devleti hedef alıyor. Türkiye'ye güya kendi adına bir vesayet ortaya koymaya çalışıyor. Neredeyse herkese ipiniz elimde diyor ve bir sessizlik hakim.
İddiaların odağındaki isimlerden biri Mehmet Ağar'dı. Bakan Soylu, Ağar konusunda da dikkat çeken bir çıkış yaptı.
Sayın Ağar'ın bir marinada görev alması doğru mu? Ben olsam kırk sekiz saat içerisinde ben olsam ayrılırım. İçişleri Bakanlığı yapmış birisi olarak söylüyorum. Bu tip insanlar bir yerde bulunduğu zaman bu meselelerin üzerinden yormak kolaydır.
Ve Sedat Peker'e devlet koruması verildiği iddiası.
Sedat Peker'in korumaya mı ihtiyacı var? Amacı ne yani? Öğrendiğimde ne oldu? Ha başında ben bu korumayı verir miydim? Vermem. Öğrendiğimde İstihbarat Başkanı dedi ki iki bin on sekizin ortalarından sonra. Ya dedi bir operasyondayız, biraz sabredin ne olursunuz. Ve netice itibariyle biraz sabrettik. Sonra da aldık korumasını.
İçişleri Bakanı Kutlu Adalı cinayeti konusunda da konuştu.
Kutlu Adalı cinayeti dediniz ona.
En ufak bir şey varsa, eğer açık duruyorsa bu bizim namus meselemizdir.
Ve Soylu'nun açıklamaları siyaset arenasını da hareketlendirdi. İlk yorum M H P lideri Devlet Bahçeli'den geldi.
Hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanı'nın boynuna tasma geçiremeyecek, buna da hiçbir alçağın gücü ve nefesi yetmeyecektir.
Bahçeli kimse iftiralarla Türkiye'yi ele geçiremez dedi.
Türkiye'nin gündemi video kayıtlarıyla rehin alınamaz. Sosyal medya iftiralarıyla Ele geçirilemez. Son zamanlarda ortaya çıkan mesnetsiz iddiaların, gündeme taşınan melun iftiraların, Türkiye aleyhine icra edilen bölgesel ve küresel operasyonlardan bağımsız ele alınması bize göre mümkün değildir.
Ve muhalefete de tepkiliydi M H P lideri.
Mafya liderleri bildiri yayınlıyorlar. O bildiride Cumhur İttifakı'na destek izliyorlar, destek veriyorlar. Ama Millet İttifakı'nı da eleştiriyorlar. Siyasi destek zaten var. Yeraltı suç örgütleri. Ben seni destekliyorum diye bildiri yayınlıyor. Nasıl bir ülkede yaşıyoruz?
Her nifak ve dedikoduya can havliyle saldıran C H P yönetiminin siyaseti arazdır, marazdır, ayıplıdır, ahlaksızdır. Tamı tamamına çukur siyasetidir.